Demircim sen bundan almadın.
Teşekkür ederim. Böyle iyiyim ben.
Eh.
E Demir, nerelerde ne bakıyorsun kendine?
Ee, bu tarafları tercih ediyorum.
Ya bize de yakın olsun istiyoruz yani.
Ay değil mi? Ayrılmayalım. İşten güçten zor görüşüyoruz.
Ya.
Ee, bu taraflarda peki görüştüğün emlakçı falan var mı? Ya da böyle gözüne kestirdiğin bir ev falan?
Var. Ama içinde oturan çıkmadı hala.
Ha.
Onu bekliyorum.
Ne zaman çıkıyor kısmetse?
Çok yakında diye umuyorum. Az kaldı.
Ay bu arada ellerinize sağlık. Her şey çok lezzetli olmuş. Özellikle şu baba ganuşa bayıldım.
Afiyet olsun.
Evet. Firuze halam da çok sever. Değil mi?
Çok severim değil mi Demircim? Ha? <laughs> Bak.
Size de zahmet verdik ama her şey çok güzel.
Afiyet olsun.
Evet, ellerinize sağlık.
Ay afiyet olsun.
Afiyet olsun efendim. E ne güzel böyle bir araya geldik, konuştuk, anlaştık değil mi?
Aa, Demircim, e, Selin'e servis yapar mısın? Bak ondan almadı.
Tabii.
Selin kızım, e sen de Demir'e ekmek uzatıver.
Aa, o ekmek yemez ki. Sabah kahvaltıda bile böyle sebze...
Kızım sen nereden biliyorsun?
Ah şimdiki gençler sağlıklarına çok dikkat ediyorlar. Bizim gibi değil ki onlar.
Tabii tabii. Demirciğim de çok sağlıklı beslenir. Sonra içkisi yok, gece hayatı yok yani.
Akşam erken yatar, spor yapar, çok disiplinlidir. Tam örnek bir evlat.
Maşallah. Maşallah. Ama Selinciğimiz de öyle. Harika bir evlat yetiştirmişsiniz maşallah. Hanımlığına hanım, yani terbiyeli. Yani maşallah diye.
Maşallah, maşallah, maşallah.
Allah iyilerle karşılaştırsın. Aklımız hep kızımızda. Koca İstanbul, kimin ne olduğu belli değil. Biz alışkın değiliz.
Hiç aklınız kalmasın. Selin burada yalnız değil. Ben varım, Leyla var, Demir var. Biz ona sahip çıkarız.
Hanımefendi, benim kızımın sahip çıkılmaya ihtiyacı yok. O kendine sahip çıkar.
Sahip çıkılacak bir durum olursa da çok şükür biz daha ölmedik, değil mi?
Ay, yanlış anladınız bizi Semih Beyciğim. Tabii ki siz annesi babası olarak başında olacaksınız. Ama biz yanında oluruz diyoruz yani sadece.
Efendim yanında veya değil. Kendi problemlerini kendisi çözer. O kendi ayakları üstünde durmasını bilir. Ben öyle yetiştirdim onu, değil mi?
Keşke herkes sizin gibi evlat yetiştirse. Vallahi bravo. Hani derler ya, komşu komşunun külüne muhtaçtır diye. Yani şayet ihtiyaç olursa Selinciğimin iyiliğine biz de mukabele ederiz.
Eksik olmayın efendim.
Ay, en iyisi ben Reyhan Hanım'ın tatlısını getireyim de sohbetimiz tatlansın.
Bugün için teşekkür ederim. Geldiğin için, bizi kurtardığın için. Neredeyse babam her şeyi anlıyordu.
Hala da sorgusu bitmedi. Fena sıkıştırıyor. Yani ağzımıza bir kürek de vurmadığı kaldı.
Evet, affedersin. Endişelenince böyle oluyor.
Ben daha fazla yalan söyleyemem Selin. Yani bir an önce sizinkileri götür, bu geceyi burada bitirelim.
Tamam, gelsinler kalkarız.
Kızım, annem mutfakta bir bak istersen.
Tamam babacığım.
Ee delikanlı, daha soracaklarım bitmedi. Geç bakalım şöyle. Bu senin eşyalarınla hep halanlar ilgilenmiş. Senin annen baban İstanbul'da değil mi?
Hayır.
Neredeler peki?
Yoklar. Yani ben çok küçükken ayrıldılar. Ben yatılı okulda büyüdüm. O günden beri de yalnızım.
Ha, anlaşıldı. Şimdi sana çok garip geliyordur bizim bu tepkilerimiz. Hayatını didik didik etmelerimiz falan. Kimsin, nesin, kimlerdensin? Kızımızın evinde eşyaların işine. Bak sen beni tanımıyorsun ama ben çevremde çok sessiz, sakin bir insan olarak bilinirim. Emekli öğretmenim ben. Ya. Şimdiye kadar yüzlerce öğrenci mezun ettim. Bir tanesine bile bir kez olsun bağırmadım.
Çok yumuşak başlı olarak bilinirim. Hiç kalp kırmadım. Öyleyim de yani. Ama aile başka. Hele baba olmak bambaşka. Kızım Selin'le ilgili bir durum olduğunda baba Semih ortaya çıkar. Ve kızım için dünyayı yakarım ben. Şimdi sen tabii bir aileyle büyümediğin için ne demek istediğimi anlamıyorsun. Ama ileride bir ailen olursa, yani hele hele bir baba olursan ne demek istediğimi anlayacaksın tabii.
Haklısınız.
Demek Japonya'dan geldin sen. Ya biz hiç gidip görmedik. Ancak kitaplardan okuduk. Ee, nasıl insanlar, ne yerler, ne içerler. Onlar da benim gibi aksi babalar var mı? Hazır bulmuşken gidip görenden dinleyelim ha.
Artık kalkalım mı anneciğim? Baba, benim çalışmam lazım.
Evet.
E biz müsaadenizi isteyelim artık. Görüyorsunuz işi hiç bitmiyor.
Aman efendim müsaade sizin.
Vallahi sohbetimizin tadı damağımda kaldı. Yine görüşelim. Heh.
Ne zaman gidiyorsunuz kısmetse?
Yarın değil öbür gün gideriz. Şu eşya işi de bir an evvel hallolursa.
Ben sizi arabayla bırakayım isterseniz.
Ya ya zahmet etme, iki adım yok, yakın ev zaten. Hem şu yediklerimizi biz bir eritelim.
<laughs> E hadi buyurun öyleyse. <laughs> Yani.
Evet buyur.
Bir şeye ihtiyacın olursa ara.
Teşekkür ederim.
Sunumla ilgili Selin. Danışmak istersen arayabilirsin.
Ha. Tamam. Ya merak etme, ben hallederim onu.
Yarın sabah erken gel. Yani Yıldırım Bey'le toplantıya gitmeden önce sunumun üstünden bir geçelim.
Tamam, gelir.
Selin. Ailen üzülmeden bu ev meselesini çözelim. Bir an önce.
Çok güzel görünüyor değil mi?
Değil. Senin evin daha güzel. Hem üstelik onlara babalarından kalmış. Seninkisi öyle mi? Kendi emeğinle aldın.
No, sizin sayenizde aldım babacığım.
Biz ne yaptık ki kızım? Kuş kadar para yollayabildik. Bak hala kredi ödüyorsun. Aslan kızım benim.
Görsünler görsünler. Analar ne kızlar doğuruyor.
Ay siz iyi ki geldiniz, iyi ki. Annem.
Hadi gidelim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.